Open Day'e hoş geldiniz. Her cumartesi, 4,5 yılı geçiyor artık. Her cumartesi saat 18'de, 18 ile 19 arasında ben sunumumu yapıyorum. Sonrasında da soruları alıyorum. Böylece bundan önce pandemi öncesinde ofisimize yapıyorduk ama şimdi Zoom üzerinden yapıyoruz. Amaçlarımızdan bir tanesi özellikle geleceğin meslekleri ve mesleklerin geleceği açısından özellikle gençleri ve ailelerini belli bir şekilde bilgilendirmek. Genelde bu programlara lise ve üniversite öğrencileri katılıyor ya da üniversiteden mezun olanlar katılabiliyor. Kariyer değişikliğini yapacak olan gençler olabiliyor. Fakat daha da önemlisi daha erken başlayan veliler olmuş oluyor. Özellikle de 8. sınıfta LGS'ye girecek öğrencilerin doğru şekilde yönlendirilmesi açısından da 6 yaşından itibaren bu programlara katılıyor. Ama yoğunluklu olarak biz daha çok lise ve üniversite öğrencileri açısından yoğunlaştırdığımız bir program izliyoruz. Biz şu anda liseden 2022 yılında mezun olacak olan öğrencilerimiz olabiliyor. 2023, 2024, 2025 olarak nitelendiriyoruz. Bu anlamda 2022, 2023, 2024, 2025, 26 mezunları liseden mezun olduklarında bu öğrenciler 2030 yılında üniversiteden mezun oluyorlar ve bunların üzerine 40 ile 60 yıl değer üretiyorlar. 40 ile 60 yıl değer ürettikleri zaman bakıldığında gerçekten geleceğe bir randevu aslında oluşturmuş oluyorsunuz. Çünkü neden? Bu anlamda bakıldığında gerçekten öğrencilerin çok önemli ve uzun bir süreçlerini içeriyor bu dönem. Lise döneminde alınan önemli kararlar aslında bunu çok ciddi olarak etkiliyor. Bu nedenden dolayı biz bunu aşırı derecede önem veriyoruz. Bir üniversite hocası olarak da bunun ne kadar önemli olduğunu farkındayım. O yüzden de bakın bu toplantılara genel itibariyle öz gelecek oluşturma ve geleceğe randevu olarak nitelendiriyoruz. Çünkü gerçek anlamda öğrencilerin birçoğunun lise ve üniversite döneminde alacağı yer çok ciddi olarak çocukların büyük bir oranda geleceğini oluşturuyor. İsmini siz veriyorsunuz ama anne ve babalar veriyor ama öğrencilerin özellikle kariyerleri anlamında doktor mu, mühendis mi, yazılımcı mı, psikolog mu, hukukçu mu olacağı, avukat mı olacağı bu anlamda değerlendirildiğinde önemli bir rol oynuyor. Bu açıdan gerçekten önemli bir süreç bu dönem. Çok çok önemli bir süreç, özellikle yaşadığımız çok önemli yaşanan önemli bir dönemin de aynı zamanda bir parçası. Eskisi kadar kolay değil. O yüzden mutlaka ailelerin daha sistematik ve daha stratejik bir takım çalışmalar